Karşınızdayız. Ben Okyanus Ne? Ben ben Noob Ata. Bugün sizlerle birlikte Gang Beasts PlayStation Plus ücretsiz oldu. Yani çok güzel bir şey. Artık Gang Beasts yani online oynayabileceğim ilk defa arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, hadi bakalım. İnşallah güzel, eğlenceli bir şey olur, hadi. Biz şu F altı yazanız arkadaşlar. Hadi bakalım, kazanacağız, tüm maçları kazanacağız. Hepsinin patates püresi yapacağız. Bizde Vent. Bizde ka- Oh maşallah, kaç kişiyiz? Aa, bana vurmayın. Ben niye bayıldım? Hayır, yapma. Biz mor olanız bu arada. Allah. Allah. Ha! Vurmayın beni, bir salın. Hayır, hayır. Öldüm mü? Ölmedim, ölmedim. Lütfen yaşa, yaşamazsın. Niye uçmuyorum? Hadi. Yaşıyorum. Lütfen. <laughs> Yaşamam lazım. Kar- kardeşim tırman. Neredeyim ben? Allah. Ölmedim. Yaşamazsın, neredeyim ben? Allah, bir daha uçuyor. Bir daha. Uçuracak mı beni? Kanka biz böyle kalalım vallahi, iyiyiz. <laughs> Kanka benim yukarı çıkmam lazım. Hayır. Hayır, bırakma. Aha tamam, görüyorum kendimi. Çık yukarı. Tırman. Ya. Şu oyunun sesini kısabilir miyim ben? Evet abi, kıstık arkadaşlar. Tamam, şöyle hepsini kısayım ben. Evet abi, oyun bayağı iyi. Şu anda biz erkenden elenmiş olabiliriz ama daha ısınma turuydu arkadaşlar bu. Bak uçuyorlar. Bak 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 bak. Uy, koydu bir tane. Tam düştüler. T dört yüz beş ne? Ölecek. Benjamin. Tamam, öldü o zaten. Benjamin'le Raise Adapt versus atıyor. Hadi Raise Adapt, ben seni tutuyorum. Ne yapıyorsun kardeş? Kes, kes Benjamin, Benjamin'i. Kardeş ne yapıyorsun? Aa, Benjamin düşüyor. Aa, Benjamin. Bay bay Benjamin. Bay bay Benjamin sekiz, seksen beş bin yedi yüz. Benjaminciğim, ölecek misin artık? Nasıl ben karakter değiştireceğim? Ben Benjamin'i izlemek istiyorum. Ben nasıl değiştireceğim? Aa, değiştiriyorum. Oo, Benjamin baba. Öldün ki sen Benjamin'ciğim, öldün.
Senin yaşama imkanın yok yani. Rezdadapt kesecek misin? Be Lan çıkıyor Benjamin. Benjamin çıkıyor kardeş. Vay Benjamin'e bak be, çıktı. Oha adam adam yaşıyor. Oo, oo bayıldı Benjamin. Ben, ben Benjamin tutuyorum artık. Adaptı sen. Oo hadi. Hadi vur. Helal. Adamsın. Hadi Benjamin. Niye bekliyorsun? Vursana, çıkmasın. Aynen, aynen öyle. Aynen. Çıkartma onu. Ben senin koçunum. Oho! Rezadap nerede? Benjamin seksen beş bin yedi yüz kazandı. Sen nasıl bir adamsın be. Maşallah on kişilik maç oynuyoruz herhalde. sekizmiş. Tamam arkadaşlar, biz erkenden öldük ama bu sefer yapıyoruz. Kaçma taktiği. Bana saldırmayın. Bana saldırmayın ha. Ben şöyle gideceğim. Ben şöyle yukarı çıkayım kardeş. Ha tamam, burası benim mekanım. Burası benim mekanım. Var mı benimle vs atmak isteyen? Ben koparacağım seni, seni sevmedim. Neredesiniz? Oha o ne lan, bir şey düşüyor. Ne yaptınız lan? Siz mi yaptınız he? Ben şimdi yedim lan sizi, bebek suratlı şey. Allah yapma. Atma beni. Atma beni. Tamam şaka yaptım. Şaka yaptım. Atma. Atma. Şaka yaptım. Atma. Abi yapma. Oha uçtum. Abi yapma. Salın beni. Ben kaçacağım ha. Bu ne lan, şapka? Kimin şapkası bu? Bu benim şapkam. Yere düşmüş. Alayım şapkamı. Oha aldım. Buy. Oha uçuyorum. Lan şapka. Bırak lan şapkamı. Aa bayılt, at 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 onu. Maviliği at. Ve son bir adam nerede? Sen ne yapıyorsun lan? Boynuzlu dinozor. Sen bayıldın mı? Çık lan oradan. Allah beni atıyor. Tamam abi büyüksün. Şaka yaptım. Şaka yapmıştım. İsmin ne? Pump. Her neyse. Aa, hayır. Ya salak mısın? Ne yapıyorsun ya? Oo bizimkiler V S atıyor. Hadi bakayım. Kes kardeşim onu. At aşağı at. Acıma yok. Adamsın. Lan. Hadi Raise Adapt. T D O. O. Ya <laughs> Drav.
Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Benim sevdiğim mapler gelmiyor ki ya. Hiç kimse kazanmadı. Pembe bir hala. Biz morduk değil mi? Aynen. Kendimi pembe zannettim bir an. Çok mutlu olmuştum. Neresi burası? Oo, geldik dövüşe. Burada kaçmak diye bir şey yok. Al, oha tek yedim lan ben. Atma beni. Daha yeni bu geldik oyuna, atma. Ha, bana vurmayın. Ben kaçıyorum. Ben köşedeyim. Burası benim mekanım. Gelme kardeşim, sal beni, sal. Oha, adam attım. <laughs> Bom diye. Oo, onu da attım. Ben ne yapıyorum lan? Herkese atıyorum, herkesi. Şu pembeliği at Benjamin. İşim bitecek. İşim bitecek. Aha gitti hepsi. Benjamin de düştü. Hadi. Kardeşim atmayın beni. Atmayın. Aha. Hayır atma. Aha bayıldı Benjamin. Bay bay Benjamin. Bay bay. Oha nereden geçtin lan sen? Benjamin yapma. Allah'ın belası Benjamin. Oha Benjamin Terminator oldu. Rezadap'la Benjamin. Oha Benjamin. Oğlum Benjamin. Benjamin sinirlendi. Lan Benjamin iki oldu. Durdurmamız lazım. üç olursa kazanacak. Hadi beyler. Benjamin'e vermiyoruz böyle. Oo hadi bakalım. Ben niye en arkadayım? Ben niye en arkadayım? Bırakın beni. Aa, oha. Bebek surat sal beni. Aha gidiyorum. Benjamin düşecek. Benjamin'e dalın. Senin ismin ne? Pump bilmem ne. Allah tamam iyiyiz iyiyiz. Yere tutunacağım ben. Sağlam kalayım. Ha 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 ha. Siz kapışın abi öyle. Oo. Hadi son üç kişi. Aha. dört kişi. Benjamin hala yaşıyor. Ben şu vagona atlayacağım. Bam. Neredeyim ben? Tamam güzel. Çık kardeşim ona. Hayır. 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 Yapma, neredeyim ben? Öldüm mü ben? Ben neredeyim? Ne oluyor? F altı. Oh yaşıyorum ben. Rezadap'la ben kaldım. Rezadap nerede? Kardeşim nereye kadar? Hayır elim kayıyor. Neredeyim ben? Rezadap nerede? Aha Rezadap geliyor. Allah'ın belası. Kanka beni görebiliyor musun? Ben kendimi göremiyorum.
Kazandım! Kazandım! Oo! Oh, işte bu! Alın lan size. Başlayalım işte. Demiştim ben size. Kazanırız. Alın size. Gerçek gücümü gösterdim arkadaşlar. Allah. Kapışma olacak burada. Ben yukarı tırmanacağım. Bana dokunamazsınız. Kim kaldı? Sally Game bilmem ne. Bir de biz kaldık. Oh, ben yukarıdayım. Bana vuramazlar. Aa, düşme düşme. Kaldırayım ben şöyle kendime. Hop hop. Kim kaldı? Onlar aşağıda takılsın arkadaş. Allah. Elim kayıyor. Hop selamun aleyküm. Al. Kazandım. Yine kazandım. Basitti oğlum ya. Çok basit. İşte bu be. Hadi iki iki olduk arkadaşlar. Bir maç daha kazanırsak kazanıyoruz. Subway. Metro. Hadi. Şurası benim. Burası benim mekanım. Lan ben nasıl bayıldım? Hayır. Atma beni. Anne, yapma baba. Tamam. Oha şapka. Oo, ikisini de bayılttım. Bam. Benjamin hayatta mı? Benjamin yaşıyor hala. Ben Benjamin'e dalacağım. Bana vurma. Benjamin kazanacak. Ben kazanayım. Benjamin'e gıcığız. Tamam Benjamin gel. Gel gel Mayalı. Gel. Lan şapkayı niye atıyorsun? O bizim arkadaşımızdı. Öyle olsun Benjamin. Öyle ol. Beyler sakin. Hop Benjamin. Ne oldu Benjamin? Atayım şöyle. Atamadım. Benjamin yapma. Benjamin yapma. Oh. Hayır. Hayır. Kardeşim. Oh çıktım. Benjamin nerede? Benjamin öldü mü? Ulan Benjamin, ben şimdi seni yedim. Oha oha, Benjamin yapma, Benjamin yapma. Yap lan. Ne yapacaksın? Ha? Benjamin! Ya salak Benjamin ya. Sen de öldün kardeşim, ne yapıyorsun? Diğer adam nerede? Pump. Sen niye özürlü gibi gidiyorsun? <laughs> Adamın tipi de çok şey. Diğerleri ne yapıyor? Sally Game'le T dört yüz S dört yüz beş kapışıyor. Başka ne yapıyorlar? Aynen. Hadi kardeşim at onu, at. Helal. Çıkmasın o, yanında bekle. Çıkıyor çıkıyor. Ya salak. Tamam o, o tamam sen öl. Aa adam düştü, helal helal. Ne? Niye ölmedi? Kardeşim bekle. Çık, çıkmasın o. Aha. Önde de bir kapışma var. Pump ölüyor. Bay bay Pump. Lan çıkıyor Pump. Çıkmasın Pump.
Öldü mü Pump? Ee, Pump neredesin? Ha, öldü Pump. Tamam, hadi bakalım. üç kişi versus. Hadi bakalım. Hadi üçünüz de kaldınız. Aha. Üçü de çıktı. Aa, çıkmadı. İki kişi. Lan T dört yüz beş nasıl yaşıyor? Aha. Lan taktik yapıyor T dört yüz beş. Nasıl ölmedi? Lan nasıl kazandı? Oğlum niye metro çakmadı T dört yüz beşe? Hack açmış. Hadi bakalım. Yerleri çöp zaten. Şu anda Benjamin, ben T, T dört yüz beş kapışıyoruz. Diğerleri hiçbir iş yap- yapmıyor. Ne geldi? Oo, benim map'im. Bana bulaşmayın. Bana bulaşmayın. Ben şöyle yukarı çıkacağım. Ya boynuzlu adam, bir sal beni ya. Bir sal beni. Ne yapıyorsun kardeşim? Sen kaşındın. Aha, attım boynuzlu adamı. Ha, ne oldu lan? Hadi bay bay. Hadi adios amigos. Neredeyim ben, kendimi görmüyorum. Allah, Benjamin! Benjamin! Benjamin yapma. Lan hayır, Benjamin, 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 anlaşabiliriz. Beyler beyler sakin, sakin. Tört, oha, kim kazanırsa bir sayı alıyor. Kim kazanırsa kötü oluyor. T dört yüz beş takım oldum, Benjamin'i saldıralım. Benjamin kazanırsa maç bitecek. Süper üçlü kapışıyor şu anda. At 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 at. Hadi Benjamin at, Benjamin'i. Aha, T dört yüz beş gitti. Gitmedi. Nasıl kurtuldun sen? Hayır. Benjamin. Benjamin gel bebeğim. Benjamin. Benjamin ne yapıyorsun? Benjamin'i atmamız lazım. Hadi bakalım. At Benjamin'i, at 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 at. Hadi. Bay bay Benjamin'e. Kardeşim kazanacağım bu maçı, üzgünüm. Hayır. Yapma. Yapma. Hayır hayır hayır. Abi kurtar beni. Kardeşim yapma. Abi herkes iki oldu. Ben mal gibi düştüm. Oha, kim kazanırsa yalnız. Ya T dört yüz beş. Oo, Elevators, hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, Benjamin var bizim yerde. Beni salın yukarı. Allah. Salın beni. Ne oluyor? Atmayın beni. Be Aa, Benjamin düştü. Salın beni. Beni salın. Salın beni.
Aa, attım onlara. Salın beni. Hayır, atma, atma, atma. Oh, oh, atladım. Aa, düşecek o. Bizim asansörde sadece ben kalacağım, tamam mı? Aa, düştü o. Sen de düş boynuzlu adam. Bak boynuzlu adam, takım olalım. Bak onların ikisi biz ikimiz. Oh, hadi bakalım. Asansörlerini koparacağım. Koparayım asansörlerini. Hadi bakalım. Nerede diğer adam? Kazandım be. İşte bu. Basit. Basit be. Taktik yaptım. Asansörlerini kopardım. Taktik diye buna derler. Alın size. Üçüm. Comeback. Konfetiler de geliyor bak. Menu loading. Bir maçımız daha yok mu? Hadi be, bir maç daha atalım. Start melee. Elevators eğlenceliymiş. Matchmaker is finding other players. Bul bakalım. Ama arkadaşlar yani comeback iki sıfır, Benjamin iki idi. iki sıfırdan comeback yaptık. İşte yılın comeback'i Vance geldi. Kimler var? Kaç kişiyiz? Kaç kişiyiz abi? Yükleniyor. Yüklenecek inşallah. Evet. Evet kardeşim, yüklenecek inşallah. Aa, yüklendi. Lan bu ne? Bu ne abi? Ee, oyun. Oyun bug'a girdi. Aa, geldi. Lan bu ne? Oğlum ne oluyor? <laughs> Diğerleri niye düştü? Anlamadım. Beyler hayır. Yapma. Beyler yardıma gelin bana. Gelmeyin lan. Ben kendim kurtulacağım. Yeşil dedeye atın yeşil. Aha. Gel yeşil dedeciğim, V S atacağız biz, gel. Diğerleri salak gibi düştü. Gel lan yeşil dede. Yeşil dede. Lan ne oluyor? Ne? Senden sen nasıl kazandın? Mihan Kaban. Nasıl kazandın sen? Dört kişiymişiz. Hile açmış adam. Sen nasıl kazandın kardeşim ya?
Hadi bakalım, biz burada adam gibi kapışacağız. Erkek lan. Erkek gibi kapışacağız. Gel. Gel sen gel. Gel sen gel. Sen kimsin lan üç D sinema gözlüğü ta. Ya salak mısın? Niye böyle bir şey yapıyorsun? At Mihan kabanı at. Gıcık olduğum kostüm. Nasıl abi? Kim kazandı? üç kişi kalmışız. Herkes çıktı. Ha neyse üç kişi oynarız. Çık lan maçtan. üç kişi neye oynayacağız? Exit menü. Bir tane daha girelim. Adam gibi ben şöyle sekiz kişilik map istiyorum. Şöyle sekiz kişi olsun map'imiz. Hadi arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere dileğiyle. Bay bay.